Evet arkadaşlar merhaba, ne yapıyorsunuz ya? Hemen kanala abone olun. Hemen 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 hiç uzatmadan teşekkür ediyorum abone olanlar arkadaşlar, sağ olun. Eyvallah, Allah razı olsun, iyi ki varsınız. Arkadaşlar bugün ben Jonathan abime manyak bir şaka yapacağım. Jonathan abim şu anda nerede bilmiyorum ama ben onun evini arkadaşlar yerin dibine gömeceğim. Ama öyle böyle gömeceğim ki samimi söylüyorum arkadaşlar, yani kesinlikle ve kesinlikle Jonathan abi çılgına dönecek. O yüzden kazma küreği şunu dükkandan alayım. Şu evi ben bir güzel gömeyim abicim yani. Nerede kazma kürek? Evet aldık arkadaşlar. Şimdi hemen Jonathan abinin evini hızlıca yerin dibine gömeceğim yani. Çok sıkıntı olmayacak. Çünkü Jonathan abi kızar ama yani bunun hıncını inşallah benden almaz. Aramız çok iyi. Makara yapasım geldi biraz yani arkadaşlar yani. Şimdi şöyle. Tamam. Evi de aşağı doğru kazdık mı bu iş tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi Jonathan abinin evini ben gömdüm. Gömdüm ama inşallah sıkıntı çıkmaz yani. Gayet güzel, hiçbir sorun yok. En güzeli ben buradan uzaklaşayım. Şöyle kenardan bir yerden ben izlerim Jonathan abi yani. Şöyle nereye çıkayım? Şuradan şöyle çıkayım. Ya da böyle şuradan izleyeyim bak kardeşim. Şuradan izleyeyim ben. Evet evet evet. Kesinlikle ben buradan bir izleyeyim şunu.
Ya of be kardeşim ya. Şu oyunu da bir kere düzgün oynayayım ya. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Ya bu nasıl saçma bir şey. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Lütfen like atmayı, yani fıs atmayı unutmayın. Ya bu ben anlamıyorum ya. Ya nedir yani bu? Vallahi yenemiyorum ya. Vallahi billahi yenemiyorum ya. Çok ayar oldum ya. Botlara karşı insan oynayamaz mı kardeşim yani? Nedir yani ya? Allah Allah. Burası da iş yok, güç yok. Koca şehirde yalnız başıma gibi. Yalnız değilim ki, bir dakika. Güllü yer. Oo, Güllü'nün telefon kapalı. Arkadaşlar bugün herhalde yalnız kaldık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bakayım şöyle evine. Vallahi evinde de kimse yok. Güllü! Oho, Güllü yok. Burada da kimse yok. E arkadaşlar iş başa düştü o zaman. Eve gideyim de mis gibi uyku çekeyim. Vallahi dükkanda da yok. Bakayım burada var mı? Vallahi burada da yok. Allah Allah. Hayırdır inşallah arkadaşlar, bu bizim başımıza gelecek var. Öyle hissediyorum yani, öyle içime bir his doğdu yani. Tamamen hissel olarak. O yüzden çok da laf fazla uzattırmadan e, ben eve doğru geçeceğim şimdi. O ne lan? E bu benim çatı. Ev nerede? Çatı bu, tamam doğru. Ev nerede? Garaja gideyim. Lan garaj boş. Garaj yok. Nasıl ya? Bu nasıl olur ben anlamadım ki. Allah Allah. Bu nedir bu ya? Aha benim ev. Benim oda mı? Lan vallahi benim oda. Ee, bu nasıl oldu bu? Niye böyle bir şey oldu?
Bak ana ana düşeceğim sandım. E bu ne saçma bir şey arkadaşlar, ne oldu buraya ya? Yorumlara bir ispiklesenize ne olduğunu, ben anlamadım yani, bir yazın yani. Evim nasıl bu hale gelebilir ya? Ya bu nedir ya? Kim yaptı bunu oğlum? Vallahi billahi var ya. Alayını fıslarım ha. Benim canımı... Aha Güllü Güllü. Ne lan bu evin hali?
Jonathan abi yani az önce abi böyle bir sallantı oldu gibi oldu abi. Ev içine çöktü, ben anlamadım. Ben de kenarı korkudan kaçtım yani. Saçağın altına girdim abi ya.
Oğlum bu ev nasıl bu hale geldi? Bu sallantıdan löp diye içeri mi çöktü? Buranın altı çamur değil ki yani ya.
Abi vallahi ben anlamadım yani hani e, şey e, sıkıntı mevcut abi yani e, problem E, bir anda çöktü abi, ben vallahi anlamadım jonathan abi yani ha.
Oğlum bak. Bak ben gidiyorum internet kafeye. Marangozhanenin güvenlik kameralarından bunu kimin yaptığını bulacağım. Eğer bunu sen yaptıysan Güllü, şehri şimdiden terk et kardeşim. Yoksa Seven sülaleni kutsamaya hazırlanıyorum, tamam mı?
Ama jonathan abi yani benim bir alakam yok abi yani. Niye böyle yapıyorsun ki jonathan abi ya?
Bilmiyorum artık, bakacağız Güllü. Bakacağız. Allah, arkaya nasıl geçtim lan ben? Bakacağız. Kim neymiş ne değilmiş şimdi şimdi belli olacak. Bir dakika. Şöyle. Kameralar nerede de? Şöyle güvenlik kameralar bir bakalım.
Eyvah arkadaşlar, benim evi acilinden düzeltmem lazım. Jonathan abi gelmeden halletmem lazım. İnşallah hallederim. Bu sefer çok ciddi gibi duruyor. Vallahi büyük sıkıntı abicim yani. Burayı çözmem lazım abi ya. Hemen şöyle hızlıca hemen düzeltelim arkadaşlar. Şöyle son dokunuşlar. Şuraları da halledelim. Eyvah eyvah, jonathan abi gelmeden burayı çözmem lazım arkadaşlar. Şöyle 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 hemen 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 hemen. Eyvah, buranın altı dolu değil. Ha, doluymuş, tamam. Şimdi burayı düzelttikten sonra hemen jonathan abim gelmeden burayı hallediyorum. Evet. Oh be. Vallahi billahi var ya çok hızlı hallettim arkadaşlar. Yani iyi ki sıkıntı olmadı yani arkadaşlar. Şimdi jonathan abi gelsin. Ben şurada gene izlemeye devam edeyim. Ya da içeri gireyim arkadaşlar. Bir saniye şöyle. İçeri gireyim. Şöyle oturayım abi.
Vay Güllü vay. Vay Güllü vay. Güllü yapmış. Bir dakika şöyle bırakıyorum. Şimdi fıslardan fıs beğen e, Güllü kardeş, e, Güllü kardeş. Geliyorum Güllü kardeş. Sen benim evimi gömersin ha? Oğlum bu çocuk niye böyle garip garip hareketler yapıyor ya? Vallahi çözemedim, billahi çözemedim ya. O ne ya? Ee, ev gelmiş. Ev yerli yerinde duruyor. Yani anlamadım bu nedir ya? Bir dakika bir dakika. Lan Güllü! Oğlum ne oldu buraya? Ben hayal mi görmeye başladım ya? Kafayı mı yedim Güllü? Nedir yani? Tövbe estağfurullah ya. Anlat oğlum, ne oluyor burada ya? Bana bir haller oldu, bir fena oldum ya.
Ne abi anlamadım. Ne demek istiyorsun ki abi yani?
Oğlum evim gömük değil miydi benim yerin dibine?
Yo abi ne alakası var ya? Sen beni aradın. Çay içelim diye beni çağırdın ya jonathan abi. Ben de o yüzden geldim abicim yani.
Lan çay içelim diye ben senin...
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor ya, bana tansiyonum mu düştü, şekerim mi düştü, nedir yani ya?
Jonathan abi, abi sen iyi misin ya? Nedir abi yani abi? Sıkıntı oldu herhalde sana. Ben anlamadım yani abi ya.
Oğlum ben az önce geldim, ev yerin dibindeydi, gittim kameraya baktım, sen yapmıştın. Geldim şimdi gömümümü hiçbir şey yok yani ya.
Abi sen uykunu alamadın herhalde yani başka bir şey düşünemiyorum yani. Sen abi git istiyorsan bir uykunu al abi. Ona göre şey yapalım abi yani. Bir bakalım yani abi.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Güllü kusura bakma ya, senin de kafanı şişirdim.
Yok abi önemli değil yani.
Ben gideyim biraz daha kestireyim. Arkadaşlar ben anlamadım ya, ne, ne oluyor ne bitiyor, vallahi çözemedim yani. Ben bu yatağa gireyim, çok kötü oldum ya. Vallahi bile şöyle yanlamasına yatacağım hatta. Oh.
Arkadaşlar Jonathan abiyi atlattık yemin ediyorum var ya. Beni yoksa büyük fıslayacaktı yani. Like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Abi ben hemen ben hemen arabama atlayayım. Şehirden ince ince uzaklaşayım. Çünkü bu günün sonunda bu iş çıkacak yani. Benim başıma patlayacak kabak. Ya da gideyim saklanayım abi. Ben nerede saklanayım? Fabrikanın alt katta saklanayım abi. Çok güzel. Aynen öyle. Hop şuraya. Şurayı da kapatayım. Hadi bakayım. Şöyle saklanayım abi. Şurada saklanayım. En güzeli yoksa var ya yandık vallahi ya.
Abi Jonathan abi bakar mısın abi? Günaydın abi.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Köylü kardeş söyle.
Abi sana bir ispik yapmaya geldim abi. Gördüm tabii ev aşağı yukarı bilip çıktı abi. Güllü de başındaydı. Elinde kazma kürekle abi. Bir şeyler yapıyordu. Korktum abi, dedim sana bir şey olmasın abi. Sen burada uyuyorsun, gelip tekrar kazma kürekle abi. Şey yapmasın abi seni. Aşağı yukarı vermesin abicim yani. Aşağı yukarı kaldırmasın abi.
Sen neyden söz ediyorsun ya? Ben anlamadım. Ev mi yukarı aşağı oluyordu ya?
Evet abi, Güllü abi yaptı abi. Abicim Güllü abi yaptı yani.
Güllü yaptı ha. Eyvallah köylü kardeş. Bu kıyağını unutmayacağım. Bana güllüyü bulur musun? Ben mi bulayım fıslayayım? Hangisini tavsiye edersin bana?
Abicim kurban olayım. Elinden bir kaza çıkmasın abi.
Çıkmaz çıkmaz köylü kardeş, çıkmaz, merak etme. Evet, gelelim Güllü'ye. Güllü madem bana böyle bir şekil yaptı, onu şimdi rokete bağlayıp fırlatmazsam bana da Jonathan demesinler. Nerede bakalım bu Güllü? Nerede bakalım bu Güllü? Kesin evindedir. Nerede olacak? Aç kapıyı Güllü. Hmm, beni yanıltmadı. Burada yok. Ben Güllü'yü bulup bulmaz mıyım? Ben o Güllü'yü bulup fıslamaz mıyım? Bak şimdi bak. Bak şimdi bankada mı? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Kan şekerim düştü. Ben bir çikolata almaya gideyim mahzene. Vallahi kan şekerim düştü ya. Yemin ediyorum kan şekerim düştü ya. Neydi şifresi? Şuradan bir çikolata alayım. Şöyle. Oh.
Aha. Güllü kardeş, Güllü kardeş.
Abicim ya, Jonathan abi hoş geldin abi, ne yapıyorsun abi yani?
Ben iyiyim Güllü kardeş, sen ne yapıyorsun burada? Niye burada saklandın? Yoksa benim evimi yukarı yukarı indirip indirip çıkaran sen miydin Güllü kardeş?
Abicim benim bir alakam yok yani. E tamamen, tamamen abi e, köylüleri safsatasıdır abi yani. İnanma abi, köylü yalancı abi, inanma yani.
Oğlum benim canımı sıkma. Sen benim başıma bela mısın lan? He? Fıslayayım mı şimdi seni? Konuş!
Abi kurban olayım bana dokunma ya. E, gerçekten sadece şaka yapmak istemiştim. Sonradan vazgeçtim zaten abi. Çok özür dilerim Jonathan abi.
Güllü oğlum niye böyle hareketler yapıyorsun? Niye bizim normal bir yaşantımız yok? Niye ben senin evini gömüyorum çıkarıyorum? Sen benim evimi gömüyorsun çıkarıyorsun. Normal adam gibi yaşanmıyor mu bu şehirde yani?
Abi biz bizeyiz ya, ondan dolayı herhalde abi yaşanmıyor herhalde yani. Abi biz şehre insanları davet edelim abi yani. Başka türlü olacak gibi değil yani Jonathan abi.
Haklısın ya. İlerleyen bölümlerde bakarız ona. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz yorumlarda beğenmediğiniz kısmı belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın bebeğim. Aman.